Sevgili dostlar, Iğdır Üniversitesi'ni ziyaret ettik ve şimdi Iğdır ilimizin merkezine doğru ilerliyoruz. Çukurova adıyla bilinen Iğdır ilimiz yüksek tepelerden öyle ıssız sessiz görünüyor ki bakmayın öyle olduğuna. Ve bir de ilimizin içine girelim ve merkezini gezelim. Kısa bir turla sizlerleyiz. Bölüm bölüm yayınlayacağız, sizlere ulaştıracağız bu güzel görüntülerimizi sevgili dostlar. Beyaz Mikrofon'da Ercan'la birliktesiniz. Öyle yükseklerden nazlı görünmesine bakmayın. Çok heveslidir, çok heyecanlıdır benim yeşil Iğdır'ım. Bir cennet misali yeşil mi yeşil, bir ömre bedeldir Iğdır Ovası. Dayamış sırtını Ağrı Dağı'na, nadide bir güldür Iğdır Ovası. on sekiz yaşında sevdamdır benim, yiğitler otağı başım bedenim. Atlas libasım çayır çemenim, kalpten kalbe yoldur Iğdır Ovası. Iğdır'dan bakınca Ağrı Dağı'na, bir gelin edasıyla başında tacı. Yokluğun içimde tatlı bir sancı. Göz bebeklerimde kalıyorsun güzel Iğdır'ım. Yemyeşil ovan cennet bahçelerin. Her adımda selam, hoş sohbetlerin. Hele akşam sefaların, dondurma keyfin, hasretimsin sen güzel Iğdır'ım. Beyaz Mikrofon'un sunduğu Iğdır turumuz devam ediyor. Beyaz Mikrofon. Sevgili dostlar, Kılıçlar Anıtımızın bölgesindeyiz ve çok yakınındayız şu anda. Kılıçlar Anıtı'nın ziyaretçileri hiç eksik olmuyor. Gün be gün insanlar burada ziyaret ediyor, resim çektiriyor, video çekiyor.